Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kalçalı buttan tandır tadında nefis bir lezzet yapacağız. Denerseniz gerçekten sizlerin de beğeneceğine eminim. Şimdi burada biz 3 kişiyiz. 3 tane kalçalı butum var. Güzelce böyle kıllarını falan şeylerini ayıkladım, temizledim. Ama unutmuşum. Ben şu kısmını kasabımdan almasını rica ediyorum ama dalgınlığıma gelmiş, unutmuşum. Bu şekilde tavuklarımı hazırladım. Şimdi sosu içinde burada yaklaşık 5-6 yemek kaşığı sıvı yağım var benim. Burada bir yemek kaşığı salçam var. Benim salçam biberle karışık. Eğer öyle değilse bir tatlı kaşığı kadar da biber salçası ekleyebilirsiniz. Burada toz biberim var. Tatlı, acı seviyorsanız siz acı kullanabilirsiniz. Burada karabiberim ve kimyonum var. Onları da ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Bir diş sarımsağım var. Ben çok seviyorum bu tarz lezzetlerde sarımsak eklemeyi. Onu da içerisine rendeliyorum. Ve şimdi sosumu güzelce karıştıracağım. Karıştırdığım sosuma güzelce kalça butlarımı şöyle elimle her yerine süreceğim. Şimdi sosladığım tavuğumu şu şekilde yağlı kağıdımın üzerine alıyorum. Ve bu şekilde sımsıkı kapatıp bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Tavuklarımın hepsini, kalçalı butlarımın hepsini bu şekilde hazırladım.
O kıvırdığımız taraf aşağıda kalacak şekilde tepsime koydum. Ben 3 tane soğan koydum. Çok seviyorum. Ama siz isterseniz tabii ki o taze patateslerden kabuklarından hiç soymadan koyabilirsiniz. Ne bileyim, karnabahar seviyorsanız karnabahar koyabilirsiniz. Hatta bu bohçaladığımız tavukların yanına da ekleyebilirsiniz onlardan. Tavuğun lezzetini daha da güzel alır. Ama ben bugün bu şekilde yapmak istedim. Şimdi fırınımı da ayarladım 200 dereceye. Üzerinde alüminyum folyo ile kapatacağım. Ve 45 dakika alüminyum folyoyu almayacağım. 45 dakika sonra alüminyum folyoyu alacağım. Bir 15 dakikada o şekilde pişirdikten sonra, yani ortalama 1 saat sonra tavuklarımı bir kontrol edeceğim. Evet, kalça butlarımı fırından çıkardım. 50 dakika ben fırınladım, baktım tam pişme noktasına gelmişler. Son 20 dakikada üzerindeki alüminyum folyoyu alarak pişirdim. Yanına da bu şekilde pirinç pilavımı yaptım. Ve şimdi şu şekilde servis yapacağım. Şöyle ne kadar güzel piştiğini sizler de görüyorsunuz. Beni buraya kadar ilk defa izliyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumla destek verebilirsiniz. Beğendiğiniz tariflerinizi arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere.